Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kesinlikle destek 1000 AP Mel yapacağız. Üst koridoruma da para babası Ezreal geldi. O ben değilim haliyle, ben Mel'im. Ama o da bizden önce deneyimlemiş mi oldu şimdi? Daha ben videosunu atmadım bu kaydı alıyorken. Belki siz izliyorken atmışızdır. Belki sonra atacağız. Yakında gelecek zaten. Hadi bakalım. Yani Mel zaten çok vuruyor arkadaşlar. Bunu söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum artık. Hani o işleri geçtik. İnanılmaz çok vuran bir karakter. Saçma sapan hasar olan bir karakter. Yani tek atacağız, taşıyacağız bu maç dümdüz. Çok da kolay olacak. Bu. Karşı AD carry'e bol bol patlatacağız. Bir emote atalım biraz. Jinx yürümedi ha. Aman. Dodge'ladık, güzel oldu. Güzel de bir bariyer. Ölmeyecek. Bu Q'yu yeseydi flash auto'yla skoru alırdık muhtemelen arkadaşlar. Yemedi. Riskli gidiyor koridora. Ne olacağı belli değil. Böyle koridorları severim. Güzel bir dodge. Gel. Bariyerim var, biraz baitlemek istiyorum bunlara. Ama baitlenmiyorlar. Evet. Ben baitlendim. O beni baitlerken ben ona baitliyormuş gibi yapınca ben baitlenen oldum. Hemen bir 20 yetenek gücü daha. 300 mana alayım ya. Hatta onu da almayayım. Şunu da alayım dümdüz. Geldim. Hafif bir şeyler yapılabilir. Kaçtı, flash'ını aldık. Caitlyn'in de flash yokmuş ya. Hani kıyamadı mı diye bir düşündüm ama beni bağlamayacaktır o. Beni istemiyor. Onlar Caitlyn'i istiyorlar ve aldılar istediklerinde. Şöyle bir tane skor aldım ve sette verdim bizim çocuğa. Nocturne'ü pingliyorum. Ona vuracağım diye.
Onu da tuttum. Ve Mel support. Mel support. Skorları alan isim oldu. Ama farmer alamıyorum çünkü minyon kuralını artık bölmüşüm. Çok da minyon kesmemiştim. Niye böyle oldu anlamadım. Minyon sayım çok değil. Bunun red buff'ım var ki. Vallahi ben skor alır Pyke'ı ölürüm. Benim için bu çok güzel bir anlaşma. <laughs> Sen neyi öldün oğlum? Canı bitmiş bunun da. Jinx gelince birebir Jinx'le takas atacağım o yüzden. Bariyerim dönüyor. Onun dönmedi daha. Caitlyn geldiyse Pyke gelmek üzeredir. Bakınız gelmiş. Bir E bekliyorum Pyke'tan da atmıyor ya. Riskli bu canla burada takılmak. Bizim AD carry'nin biraz Pyke'a düz vurması gerekiyor. Heh, böyle range'e girdikçe patlatacaksın oğlum sakin sakin. Çok iyi. Yine Q'sunu aldık. Devam. Çekerim. Acımam çekerim ya. Ben de seni çekerim. Pyke dikkat edeceksin. Dikkat edeceksin. Aha o da beni çeker de şu an birimiz yatacak arkadaşlar yine. Yine birimiz yatacak alt koridorda. İnşallah biz olmayız. Anlarız onu az sonra. Vallahi riskli. Alınabilecek bir risk değil. Baksanıza adamlar nasıl çalıyor malıyor her yeri almış. Güzel dövdüm. Güzel de bir dodge. Ben seni çektim, trap'e oturttum. ADC'm uyan oğlum gel ne olur uyan artık. Seninle çok şey yapabiliriz biraz uyanırsan.
Hadi beni de alt yap. Vur farmlara. Vur güzel insan vur. Konuşamadım. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi, VP'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. TR, EU ve NA sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp RP'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destekte var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz. Nocturne gelecek diyorlar. Ölmedim. Burada ortalık karışır biraz arkadaşlar. Buraya böyle salaktan yanaşmak lazım. Farma vur oğlum, farma. Ben bunları alayım, o almıyorsa arkadaşlar. Yemeyenin malını yerler. Ben buradan hatta kili bile alır mıyım? Yok. Oynamak isteyebilitesi var Katarina'nın buraya. Benim de var. Jinx ulti atacak. Ben ultiyi yansıtacağım.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Pyke seni görmeme gerek bile yok. Seni tutarım. Base'e de basarım. Nereye attı ultiyi? Ben de korktum manyak. Oy.
Buraya kadar.
Büyü aldım. Bitir lan artık birini.
Takımından biri katledildi.
İnanılmaz beceriksiz bir ADC'm var ya. Vallahi bak inanılmaz beceriksiz bir ADC'm var ya. Bizde değil. Kurtçuklarda. Tapa ulti basmıştır.
Takımından biri katledildi.
Execute. Alo. Neden çıkmadı acaba execute'umuz? Pushla pushla vur aslan parçası vur. Vur bak, adamların yerlerini biliyoruz. Vur. Vur ki Pyke yokken bunu kule altında biraz cezalandıralım. Ne güzel dojluyor ya.
Rakip aman vermiyor. Bir rakibi katletti.
Çok iyi bir skor.
Durdurulamıyor.
Bu çok iyi gidiyor.
Rakibi katledildi.
Nocturne burada ve biz kill aldık. Kaçın oğlum kaçın. Base atmak lazım. Bize gölge alev lazım arkadaşlar. Acil lazım hem de. Bundan alalım hemen. Yani biz taşıyacağız. Maç belli oldu. Maç belli oldu. Katan'ın ultisini yansıtmamız oluyor. 3 kişiye falan yansıtıyorsa hatta bu arada güzel W basabilirsek. Kısa sürede bayağı fazla hasar çıkartacak o. Jinx'i tek komboda tekleyebiliyorum şu an zaten. Bakalım. Şöyle ping atalım. Blue varmış. 30 saniyede süresi var. Gidip bunu alacağım.
Bir rakip katledildi.
Aferin lan. Çok güzel skor. Çok güzel. Hak ede hak ede topluyoruz killleri bu arada.
Seriye bağladı.
Bayağı iyi gidiyor. W'm dönmeli onu slow atabilmem için. 8 saniye kaldı. Üstüne koşacağım bu arada. Bunu oynadık.
Aman vermiyor.
Ya sen bana W atarsın. Ben gider seni vururum Jinx. Ama dodge'ları çok iyi. Dodge'ları çok çok iyi. Pyke'ı yakalamaya çalıştım. Biz ne vuruyoruz ya? Çaktırmadan artık farmı vergilemeye başladım arkadaşlar. Maçı kazanmamız da lazım.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Lan.
Bariyer maalesef ki Pyke ultisinde çalışmıyor ve bunu her seferinde unutuyorum. Aldık skoru. Bir dodge. Bu adam benim Q'ları script misin lan sen? Çakala bak, hani Vanguard'ın geldiğini bilmesem şüpheleneceğim he. Aa, bayılttılar gibi çocuğu. Kurtarır mıyız umuduyla bir gitmeye çalışıyorum ama iyi bir skor. Güzel de bir hasar. Tatlıyız he. Baksanıza hasara.
Takımından biri katledildi.
W'ye basamadım, E'ye basamadım, hiçbir şeye basamadım ve bu adam tek atıyor. Aha. Eyvallah kankam Blue için. Bu çocuk gerçekten çok iyi dodge atıyor.
Bir rakibi katletti.
Ultiye muhtemelen gerek yoktu.
Rakip aman vermiyor.
Atarım teki ne olduğunu anlamazsın kanka. Top tier 2'ye ortak olmaya gidebilirim. Nocturne Caitlyn'e ulti basacak. Caitlyn'i tek sanacak. Ama ben buradan çaydanlık şakası yapmaya çıkacağım Nocturne'e. Zaten kulenin canı full. Oo. Yardımcı olma Q'su.
Kata yattı aşağı. Bizi görmüyorlar. <gasps> Oğlum ben ne vuruyorum kanka? Ben ne vuruyorum kanka? Rabadon. Bizim Rabadon lazım arkadaşlar. Şöyle başlayalım hemen. Şuradan bir de sizin için şu emotlarımı tanıtayım mı size, bakın neyine gidiyorken. Artık bu emotlarla oynayacağız. Uvu Minyon. Sizden like isterken. Like atar mısın videoya? Kanala abone olur musun? Emotu. Şu an oldunuz hepiniz mesela. Şu çok komik. Rakiple dalga geçerken için giydim. Bunu Mamma Mia adını verdim buna. Jhin oynarken kullanacağım. Bu sus diyoruz dümdüz. Bu zaten ben kuşatma minyonu alamamış Temo. Bu adam biraz tank arkadaşlar. Kuleyi açsak ya dostiler. Niye buna vurmuyoruz? Ceyranlar gitti arkadaşlar. Dur ben şuna bir toslayayım. Kokusunu bile alırım. Q atsın istiyorum. Bana Q bas Nocturne. Sen bas gel. Sen gelme. Sen biraz ayısın şimdilik. Atakan alıyoruz. Rahatsız etmeyiniz. Bumba. <laughs> Çocuk bayıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oğlum ben çekilir miyim lan? Ben koskoca Arcane Konsey üyesi Melim lan. Benim dizim var. Sen manyak mısın oğlum? Sapık mısın sen? Ha? Arkadaşlar artık istifa ediyorum supportluktan. Tüm tebrikleri de teşekkürler diyerek şöyle karşılıyorum. Bize bir tane Void Staff lazım. Bitecek zaten. Bu bitti mi 800 AP oluruz. Değil mi? 45, 20, olur, olur, olur. 800 olur. Sonra bir 1000 AP yolculuğu başlayacak. Ya ultisini bilerek atmadı ya. Ya Kata çok lavuk bir adamsın. Aha LeBlanc. LeBlanc.
Alo Meja yattı. Ah. Arcane. <laughs> Ulan Arcane çektik adama. İzlemeyenler için gerçekten özet tadında oldu. Niye kudurdun ki?
Takımından biri katledildi.
Bu katayı kes lan Viego. Aptal gibi oynuyorsun. 3-10 yazmıyor. Nere ne nere ne nere ne ne. Adam bizi sallıyor ya. Lavuğa bak. Maçı taşıyoruz. Mis gibi oynuyoruz. Adam aptal gibi oynuyorsun. Şu an kim ucube acaba? Bir baksanıza şu chat'e, gameplay'leri falan. Yıl artık
Takımından biri katledildi.
öyle olabilir arkadaşlar. Ne atayım ben?
Seriye bağladı.
Nocturne bayılıversin. Tek atıyor, tek atıyor. Normal değil.
Takımından biri katledildi.
Çarım bozuk. Buna vuramıyorum ama ya. Kata gelecek. Kataya çok dikkat etmek lazım. Malphite'ın ultisi yok. W'm dönünce katayı hallederiz de dönene kadar birazcık safe takılmak gerekiyor. Kankeytolar. Ne alacağız son item'da 1000 AP olacağız? Ben de zaten genelde bu eşyaları alarak 1000 AP oluyordum videolarımda falan. Bir de bundan alıyordum. Ama bu 90 verecek. Daha 1000 AP'ye çok var. Niye öyle oldu? 15 level'ım diye öyle oldu bu arada. Biraz level da almamız gerekiyor. Adam hissetmiyor ki. Böyle slow mow'u da yok ki bizim çocukların. Meyve alıyorum. Burayı kesebiliyor muyuz? İyi olur aslında, biliyor musun?
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor. Mükemmeldi. Takımından biri katledildi.
Kata ultiyi bana atmak istiyor.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
Flash'ını aldım.
Boom. VP. Ejder alalım. Güzel. Biraz para harcamam lazım da arkadaşlar. 3000 gold gerekiyor ya. Jinx'i bir kesiversek o kadar güzel olur ki. Jinx, Pyke veya Baron. Bu sabitlemem de çok OP bu arada gerçekten. Ama bir şey çıkmayacak. Çok da zorlamayalım.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Bu beni kesti ama.
Kendini aş.
Viego kat oldu. Oo, takım sıçtı.
Buraya kadar.
Takım sıçtı.
Katliam. Takımından biri katledildi.
Bir kill aldık.
Bir rakibi katletti.
Seni de kurtardım.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Kulen yerle bir oldu.
Alamadı hançerini. Bunu nasıl kazanacağız ya? Bizim ADC'yi donate atmak istiyorum.
Rakip seriye bağladı.
Katada Zhonya var.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi.
Güzel. Gold'unu da alamadı.
İnhibitörün havaya uçtu.
W'm cooldown'a girdi.
Buraya kadar.
Güzel haber he.
2'de 2.
Viego iyi oynadı lan. Aferin Viego.
Kulen yerle
Gerçekten Viego iyi oynadı oyunu.
buraya kadar.
Yani biz de beraber adamla kazanmayı hak etti. Bitirelim midden yoksa kaybedeceğiz. Bence Viego tek denesin direkt. Zaten Nocturne gelse Nocturne'ü keser. Durumu bayağı iyi Viego'nun. Ona koymaz.
Biz devam devam devam. Bu oyun bitsin. 10 saniye var kataya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Vur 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 vur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi iyisiniz lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi iyisiniz lan takım. Hadi iyisiniz lan takım. GG VP arkadaşlar.
Hükümdarım.
Zor maçtı. Güzel maçtı ama 2 kişi kazandık.